Darhane çorbası. Hikaye bu ya. Soğuk ve karlı bir kış günüdür. Padişah ve veziri kimseye haber vermeden ava çıkmışlardır. Gezmişler, dolaşmışlar, akşamı akşam etmişlerdir. Geri döneceklerdir ki bir türlü ormandan çıkamamışlardır. Artık karanlık çökmek üzere, umutların tükendiği bir zamandır ki bir kulübecik görmüşler. Kapıyı çalıp misafir olmak istediklerini söylemişler kulübe sakinine. Kabul görmüşler, misafir olmuşlar haneye. Ev sahibi erkek misafirlerin için için üşüdüklerini hissettiği anda "Hanım, baksana nasıl da üşümüşler, çorba kaynatır mısın misafirlerimize?" demiş. Ev sahibi hanımefendi hemen kalkar, toprak bir güvecin içinde bir çorba hazırlar. Çorbalar içilince içi ısınır misafirlerin, rahatlarlar. Üstündeki abaları ve postları çıkarınca göz alıcı giysiler çıkar meydana. Az biraz genç olanı "Ben padişahım" der. Hane halkı şaşırır. Demek ki padişah fakirhanenin konuğudur. Padişah devam eder. "Benim sarayımda da her gün kazanlar kaynar ama hiç de böyle lezzetli bir çorba içmedim bugüne kadar. Nedir bunun adı?" der. Ev sahibesi hanım şaşırır. Çorbanın da adı mı olurmuş? Adı üstünde çorba işte diye geçirir aklından. Ancak padişah soran gözlerini kadının gözlerine dikmiş, gelecek cevabı beklemektedir. Ne desin kadın? Fakir ev anlamına gelen darhane çorbası hünkârım deyiverir. Geceyi o darhanede geçiren padişah ertesi gün ne yapmıştır bilinmez ama söyleyiş özellikleri nedeniyle günümüze tarhana olarak taşınmıştır bu çorbanın adı. Tarhana çorbası soğuk kış aylarının vazgeçilmezidir bu memleketin. Buram buram kokusu gelen, börülceli, acı kırmızı biberli o tarhanadır. Yaz aylarından çıkmadan kınalı ellerde hazırlanır toprak boduçlarda. Selam olsun memleketin tarhanasını yapan gelinine. Selam olsun elleri nasırlı analara, bacılara. Selam olsun apak saçlı ebelere, ninelere. Selam olsun tarhanayı soframıza getiren eli öpülesi ellere.